İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz yayınıma. İki dakikalık bir gecikmeyle haftaya başlamış oldum. Gerçekten şaşırdım bile bu kadar e, az gecikmeyle varabildiğime. Çünkü e, yarım saat bile gecikebilirdim. İnanılmaz bir trafiğe saplandı beni almaya gelen ulaştırma görevlisi arkadaşımız. Ama e, beni aldıktan sonra yol çok açıktı e, ve çok hızlı bir şekilde yayınlarımı yaptığım e, T G R T Haber kanalına ulaştım. Yayınıma başladım çok şükür. Umarım her şey yolundadır. Ee, savaşı hariç tutarsak tabii ki kişisel anlamda herkes iyidir. Ee, biz yayınlarımıza ayrıca devam ediyoruz televizyonda da. Bu akşam yirmi üç ile sıfır iki arasında özel bir yayınım var. Arkadaşlar Erkan Türk'ten e, yayınımda olacak araştırmacı yazar. Stüdyoda üç saat boyunca enine boyuna değerlendireceğiz, tartışacağız. Rusya, Ukrayna, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimini, Rusya-Ukrayna savaşını artık nasıl tanımlamak isterseniz. Videomuzun başlığı da işte e, müzakereye mi yoksa mücadeleye mi devam? Bugün ilk müzakereler gerçekleştirildi. Belarus, Ukrayna sınır hattındaki bir boşluk bölgede, tampon bölgede gerçekleştirildi. Heyetler arasında, Rusya ve Ukrayna heyetleri arasında ilk görüşme gerçekleştirildi arkadaşlar. Biraz e, bu heyetler e, uzun saatler süren bu görüşmelerden sonra şimdi e, başkentlerine dönüp durum değerlendirmesi yapacaklar asıl yönetimlerle. Ama çok büyük bir ihtimalle e, müzakerelerin devamı gelecek gibi gözüküyor. Bir yandan da tabii ki Rusya Ukrayna'da ilerlemeye, farklı noktalara konuşlanmaya e, devam ediyor. beş kilometrelik bir konvoyun Moskova'dan yola çıktığı söylenmişti. O bir yandan ilerliyor. Bir yanda farklı şehirlerde, Harkov'da, Lviv'de, e, Çernobil'i zaten e, kontrol altına almıştı Rus güçleri. E, Kiev'in etrafında pek çok noktada e, Rus güçleriyle çatışmalar devam ediyor. Ya da Rusya'ya bağlı dronlara Ukrayna askerleri karadan ateş açıp onları düşürmeye de çalışıyor. Kimi zaman bu sesler de çatışma sesleri olarak algılanabiliyor. Yerel sakinler Ukrayna'nın silahlandı biliyorsunuz. Onlar çok sıkı bir kontrol içinde tüm yabancıları adeta bir düşmancasına algılayıp kimlik kontrolleri yapabiliyorlar. Pasaport kontrolleri yapabiliyorlar. E, Türk haber ekipleri, işte başta tabii ki bizim T G R T Haber ekibimiz e, en başından beri savaş başlamadan önce oraya varmışlardı. Onlar düzenli olarak oradan görüntüler, bilgiler, haberler geçmeye devam ediyorlar. Canlı bağlantılarımız sürüyor. Bugün yine yirmi üçte arkadaşlar ben kendi e, özel yayınımda üç saat boyunca e, Gülsüm Halilova ile de bir bağlantı gerçekleştireceğim. Kırımlı bir gazeteci, Ukrayna'da yaşayan, sosyal medyada özellikle savaşın başladığı günden bu yana e, paylaştığı bilgilerle, görüntülerle E, oldukça popüler hale geldi. Kendisiyle de bir bağlantı yapacağız ve tabii ki günlerdir yaptığımız bu özel yayınlarda olduğu gibi bugün de yine Ukrayna'nın farklı e, noktalarında, şehirlerinde, Harkov, Kiev başta olmak üzere Odessa, e, buralardaki Türklerle de bağlanmaya devam edeceğiz. Tahliyelerle ilgili son durum ne? Bugün trenlerle tahliyeler mesela gerçekleştirildi. Ee, Rusya ile Ukrayna arasında bu tahliyelerin gerçekleşmesi noktasında bir ateşkes söz konusu mu? Bir sakinlik var mı genel olarak ülkede? Genel itibarıyla son durum nedir? Bunları da konuşacağız. Ee, barış şu anki bugünkü müzakerede ortaya çıkmadı. Bir ateşkes anlaşması ortaya çıkmadı. İkinci tura kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ee, ama ikinci turun, yani bu müzakerelerin devamının ne zaman yapılacağı noktasında henüz bir açıklama yok. Belki e, yarın olmasa da diğer gün ikinci müzakere, çok da fazla zaman geçeceğini tahmin etmiyorum, gerçekleştirilebilir. E, tabii ki bu konuyu hem biz Türkiye medyası, Türk medyası olarak hem de dünya medyası, küresel medya, global medya konuşmaya, enine boyuna tartışmaya, son gelişmeleri izlemeye devam ediyor arkadaşlar. Pek çok gelişme var. Bizim de yaptığımız pek çok haber var, bilgiler, görüntüler. Onları da ekranlarımızda paylaşmaya devam ediyoruz, edeceğiz. Ee, bugün bir konuğum yok. Ee, genel olarak biraz da bu gecikmeden kaynaklı e, bugünkü yayını çok fazla uzun tutmayı düşünmüyorum arkadaşlar. yirmi üçte de çünkü kendi T G R T Haber'deki canlı yayınım tam yirmi üçte başlayacağı için e, orada da e, oraya da bir hazırlık yapmam gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bugünkü açıklaması dikkat çekiciydi. E, ko, e, Montreux'u kullanma kararındayız diyor. Montreux kurallarına, e, kaidelerine, anlaşmalarına riayet edeceğiz. Hazır değinmişken diğer gündem maddeleri ne de bakalım arkadaşlar. E, vakalarda düşüş devam ediyor neyse ki, bir yandan savaşı konuşurken bir yandan da inşallah artık Mart ayına girmemize saatler kala e, baharla birlikte en geç şu pandemiden kurtuluruz. Bu konu açıldığında genelde hep aynı cümleleri kuruyorum ama bugün altmış dört bin iki yüz yetmiş beş yeni vaka var arkadaşlar. E, altmış dört bin iki yüz yetmiş beş, yüz on bin, yüz yirmi binlerden neredeyse nerede, yarı yarıya bir düşüş söz konusu. Biraz daha ümit verici bir gelişme. Can kaybı da e, üç yüzleri geçmişti bir ara. Şu anda iki yüz on üç, bugün son yirmi dört saatte iki yüz on üç kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Tabii konuşacağımız konulardan e, bir tanesi de Batı neden farklı davranıyor? Ukrayna'yı yalnız mı bıraktılar? Tereddüt mü var? E, sonuçta Rusya tek başına bir güç, karar vermesi çok daha kolay. Ama Batı dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri, NATO, Avrupa Birliği ülkeleri, Fransa'sı, İngiltere'si, Almanya'sı, e, pek çok ülkenin kendi e, liderleri var. Onlar e, birlikte bir karar almakta zorlanabiliyorlar. SWIFT kararı mesela öyleydi. Ama sonunda anlaştılar. Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri de Avrupa Birliği ülkeleri de anlaştı ve SWIFT sisteminden Rus bankalarının çıkarılmasına karar verdiler. Bu da ekonomik anlamda ağır yaptırımlardan bir tanesiydi Rusya'ya yönelik. Bir yandan da Batı'nın yine de e, bu Rusya'nın işgaline karşı hala çekimser kaldığı noktasında bir takım izlenimler var dünya kamuoyunda. Hem e, böyle bir izlenim var, bir yandan silah yardımı gelmeye başladı Avrupa Birliği ülkelerinden, yüksek teknolojiye sahip silah yardımları bunlar. Yani tereddütlü de olsa destek de veriyor, veremiyor da, böyle bir garip bir durum var ortada. Ukrayna'da bundan şikayetçi e, ve e, Ukrayna bu anlamda tepki olsun diye Zelenski mesela Twitter'da, onun da takipçileri dört yüz binden dört milyon, beş milyon lira bir anda çıktı. Daha popüler bir lider haline geldi e, Volodymyr Zelenski. E, sık sık Türkiye'ye teşekkür ediyor. Bundan şüphelenenler de var. Yani Rusya-Türkiye arasındaki e, bu e, pozisyonu, durumu, yani düşmanca olmayan bu durumu tersine çevirmeye çalışanlar mı var? Böyle bir plan mı yürüyor şeklinde yorumlar yapanlar da var. Bugün konuşacağımız konulardan bir tanesi de bu. Yani bu Ukrayna-Rusya savaşının perde arkasında daha büyük bir oyun mu söz konusu? Bunları da konuşacağız Erkan Türkten Hoca'yla, araştırmacı yazarla. E, oligarklara yönelik çok ciddi, çok büyük yaptırımlar var. Mesela Avustralya Putin'in de Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un da topraklarına bundan sonra giremeyeceğini yönünde bir karar aldılar. E, seyahat noktasında da bütün e, Rusya yönetimi, işte Putin başta olmak üzere, Lavrov başta olmak üzere o çok zengin iş adamları, yani bunların seyahatleri de engellendi. Mallarına, mülklerine İsviçre bankalarındakiler dahil olmak üzere, ki İsviçre genelde hep böyle tarafsız kalır bu noktalarda. Oradaki mallarına, mülklerine, bankalardaki paralarına el konuldu, donduruldu. Gerçekten dikkat çekici gelişmeler. Daha aktaracağımız pek çok konu var ama hepsini bugün burada değerlendirmeyeyim istiyorum arkadaşlar. Bugün aynı zamanda ikinci dersimde Medipol Üniversitesi'nde bu dönem ilk kez başladığım, geçen pazartesi başlamadı, başlamıştım. Yayıncılıkta dijitale geçiş diye bir ders. Ağırlıklı şu anda YouTube'la ilgili detayları paylaşıyorum arkadaşlarla. Bugün de bayağı bir kafalarını ütüledim. Monolog şeklinde geçti neredeyse. İzleyenler bu videoyu daha sonra öğrencilerimden de olabilir. Onlarla da e, işte bugünkü YouTube'la ilgili, canlı yayınla ilgili bir takım teknik bilgileri paylaştık. Private olarak, yani public değil de, halka açık değil de özel böyle deneme yayınları yaptık, canlı yayın açtık ama tabii şu anda YouTube'daki abonelerim o canlı yayınları göremediler. Böyle yoğun, telaşeli bir günden sonra daha da telaşeli saatlere doğru ağır ağır gidiyoruz. Ee, konuklarımız olacak bu haftada. Cuma günü yine Oytun Erbaş'la sekiz buçukta birlikte olacağız. Astromatik Aygül Aydın'la çarşamba günü tekrar bir konuşup e, son günü artık netleştireceğiz. E, yani astrolojik açıdan neler olabilir bölgemizde, dünyada önümüzdeki dönemde bunun bir değerlendirmesini yapacak. İşte seyircilerimizden de, bizi izleyenlerden de astrolojiyle ilgili özel soruları da kendisine yönlendirebilme imkanımız olacak canlı yayınımızda. Tam gaz devam ediyoruz. Hem dijitalde hem de geleneksel medyada yayınları arkadaşlar. Gerçekten çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. O zaman YouTube'da yarın akşam yirmi otuzda, tam yirmi otuzda her zaman yaptığımız gibi, e, televizyonda da bu gece yirmi üçte görüşmek üzere. Herkese şimdiden e, iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.